Merhaba, bu videoda sizlere ZKFlex programında kayıtlı personellere ait genel hareket raporlarının ve puantaj raporlarının oluşturulmasından bahsedeceğim. Programı açtığımızda ilk yapmamız gereken veri transferidir. Cihazlardan verileri alıp programa çekmemiz gerekiyor. Bunun için yukarıda bulunan hızlı veri transferi butonunu kullanabiliriz. Bu butona bastığımızda sol altta işlemin başarılı olduğu hakkında bir ibare görmemiz gerekiyor ki sağlıklı rapor alabilelim. Bu işlemden sonrasında sol tarafta bulunan raporlama bölümüne geliyoruz ve bir rapor tipi seçiyoruz. Seçtiğimiz rapor yukarıda yazacaktır. Tarih aralığı belirtiyoruz ve sağ taraftan personel seçiyoruz. Tümünü veya ayrı ayrı personel seçebiliriz. Burada dikkat etmemiz gereken 3 önemli nokta rapor seçmemiz, tarih seçmemiz ve personel seçmemizdir. Daha sonrasında rapor oluştur dediğimizde bize tarih bazında şöyle ölçeklendirelim, bir rapor sunacaktır. Eğer personel bazlı bir rapor oluşturmak istersek sol tarafta bulunan rapor ayarlarından personel bazlı raporlama butonunu açıp rapor oluştur dememiz yeterlidir. Burada personellerin giriş saatlerini, çıkış saatlerini, giriş çıkış cihazlarını, vardiya ismini, geç gelmesini, erken çıkmasını, toplam çalışmasını ve toplam fazla mesaisini görebiliriz. Dikkat ettiyseniz ayın 5'inde personelin geç gelmesi mevcut. Geç geldiği için kırmızı olarak program bize uyarı veriyor ve 3 saat olarak geç gelişini görüntüleyebiliyoruz. Tabii bu genel bazda bir hareket raporu. Puantaj raporu olarak almak istediğimizde rapor bölümünden ayrıntılı personel bordrosu veya personel bordrosu seçebiliriz. Ayrıntılı personel bordrosu personellerin gün gün bize giriş çıkış saatlerini gösterecektir ve hak ediş ücretlerini gösterecektir. Örnek olarak seçip rapor oluştur diyelim. İlk sırada bir numaralı personelin giriş çıkış saatlerine nazaran hak ettiği ücretleri görüyoruz. Son olarak da en altta genel bir toplam yapıyor. Bu personellerin gün gün gördüğümüz ayrıntılı personel bordrosudur. Personel bordrosunu aldığımızda ise genel toplamlarının listelendiği bir rapor bize oluşturacaktır. Bu raporları kaydetmek istersek sağ üstte bulunan kaydet butonuna basarak masa üstümüze veya dilediğimiz bir dosya konumuna Excel formatında çıktısını alabiliriz. Burada ayrıntılı olarak bahsetmek istediğim bir nokta ise eğer personellerimizin gün içerisinde 2'den fazla hareketi var ise ve bizim için de İlk giriş ile son çıkış saatleri arasında çalıştığı süre ise rapor ayarları kısmından ilk giriş ile son çıkış arasını al butonunu açarak personellerin gün içerisindeki ilk okutma ve son okutmasını görebilir. Aradaki okutmalarını yok sayabiliriz. Burada el ile müdahale edilmiş hareketleri belirt diyerek de sistem üzerinden müdahale edilmiş hareketleri görüntüleyebiliriz. Altı çizgili olarak bize bunu belirtecektir. Genel olarak hareket raporları ve puantaj raporları bu şekildedir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.